Ekonomide ne beklen ya?
Senin gibi dayılar şükret kanaat edin diyorlar.
Kim onu diyen?
Vallahi çoğu dayı diyor
O kendini bilmez de ondan yeğenim.
Niye abi? Şükret diyorlar.
Oğlum, aslan yavrum, dışa bağımlı bir ülkeyiz.
Dolarla işimiz yok dediler.
Kim demiş? Halt etmiş. Dolar da yok da niye doğalgaza, petrola zam kollar? Ayakkabı alıyoruz, onun da banına maddesi yabandan gelir. Her şey. Dolara koydum mu iğneden ipliğe hepsi.
Seni gören dayılar der ki şükret de eskiden onun yırtığını giyiyorduk diyorlar.
O zaman halt etmiş onlar.
Halt mı etmiş?
Tabii tabii.
Teyzem usul usul yaklaşıyor.
Yani onlar kendini bilmez diyeceksin yani.
Bu AK Parti geldi, milletin gözü açıldı, her bolluğa eriştiler. Ondan sonra da şimdi yamuldular. Eskiye dönecek. Yok olacaklar bunlar.
Niye şükür mü etmiyorlar?
Şükür etmiyorlar tabii. Sabır mı var, şükür mü var? Allah'ım bu adam neler getirdi demiyorlar.
Aldığın ya ne var da neyine şükredeceksin? 45 liraya aldığın ya 120 bin lira. Ya bir o git dedi.
Kendileri koyuyor o zaman kendileri.
Kim koyuyor zamı teyzeciğim?
Kimde o? Marketler.
Çok mu iyiymiş?
İyi dedi, bayağı iyiyiz dedi abiler. Abi de dinledi biraz.
Abi ortalığa bakın.
Baktım abi.
Ne var? Ne görüyor? Boş insanlar değil mi? Elinde alışveriş yapan birisi var mı? Hiç kimse yok.
Peki bu abiler nerede geziyor abi?
Vallahi ben izliyorum videoları da ben de hayret ediyorum. Onlar ya biz başka dünyada ya onlar başka dünyada var. Bilmiyorum ben. Türkiye'nin durumunu ben iyi görmüyorum şahsen. Ben kendi adıma konuşuyorum. Ben iyi görmüyorum. Ben bunu yıllardır da söylüyorum zaten. Türkiye'nin daha hani yıl sonlar sonra olabilir ama Türkiye'nin bu sene arayacağız diyorum. Her sene de gittikçe de kötüye gidiyoruz. Yani bu millete aslında müstahak da yani. Çünkü neden? Bir sefer denedin iyiydi. İkinci denedin az daha kötüydü. Bak benim hiç vermedim hakim. Bu siyasi hiç oy vermedim. Allah'a şükür olsun bundan da veballı altında değilim. Hiç oy vermedim ama görünen bir şey var. Biz zamanında demeyeyim ülkücüydük. Yani teşkilatlarda görev yaptık. Ama şu anda ne ülkücülükten ne AKP'den hepsinden soğuduk. Siyaset sana tamamen bitti zaten kardeşim. Hani tek adam Çözüm mü?
Çözüm nedir abi?
Çözüm bu adam gitmesi lazım. Ben öyle görüyorum.
Yayınlıyoruz abi, izin veriyorsun.
Tamam, yayınla. Gitmesi lazım Tayyip Erdoğan yani. Başka olmaz yani. Ha, denemek lazım başka birilerine. Hani şimdi sorsan şurada 10 kişiye sorsan 9 diyecek ki bu ülkeyi kim getirdi? Kesin diyecek CHP diyecekler. Yani <laughs> ülkeyi yöneten 20 yıldır yöneten başkası ama sorunlara başkası. Bu zihniyet, bu kafayı değiştirme sürece bu ülkenin durumu hakikaten kötü yani. Kolay gelsin.
Abi alım gücümüz nasıl? Ekonomi nasıl?
Alım gücü sıfır, sıfır, sıfır. Alım gücü sıfır.
Abi alım gücümüz nasıl?
Sizce nasıldır?
Ya alım gücü derken yani ülkenin ekonomisi şu anda sıkıntıda belli malum. Ya alım gücü zayıf olduğundan dolayı da insanlar sıkıntı yaşadıkları gerçek, doğru.
Bazı dayılar diyor ki bolluk bereketlik içinde yaşıyoruz.
O da var, o da var. Onu inkar edemeyiz.
Bolluk berekete baksana, herkesin evinde ikişer üçer araba var.
Araba var dedi abi.
Aynen öyle.
Yani şimdi araba olayı da inkar edilmez.
Bolluk berekete var.
Araba da var ya.
Dükkanlar tüm dolu. Herkesin durumu da iyi. Ha biraz sıkıntı var. Pandemiden dolayı dünya genelinde, bir bizde değil ki dünya genelinde vardır. Anlayabildin mi? Ama bireysel olarak baktığında herkesin evine en azından 4 milyon, 3 milyon, 5 milyon giriyor. En az.
Peki bu yeter mi abi Türkiye'de?
Türkiye'de mi? Tabii gönül ister ki her aile dolar bazında konuşursak 1000 dolar girse. Ama dünya şartlarında, dünya ekonomisine göre baktığımızda Türkiye şartları dünya genelinde standartlarından çok çok iyi. Herkesin durumu iyi. Herkesin cebinde 3-4 milyonluk telefon var. En azından 50 milyondan 1 milyara kadar da araba var. Herkesin daha önce Türkiye'de kim tatile gidiyordu? Kimse gitmiyordu. Şimdi git sahillere, yerli turist oluyor. Neyle oluyor? Hem de arabalarıyla gidiyor.
En son ne zaman tatile gittin abi?
Ben mi? Bu sene 4 sefer gittim. Emekliyim ha, beraber gittik. Beraber gittik.
Beraber gittik abi, kardeşiz. O abi bu.
Beraber gittik. Side'ye gittik. Herkes gidiyor. Bir ben değil ki. Adam sağda solda yatıyor.
Şimdi şöyle bir şey var.
Yemin ediyorum son model jipler dolu. Hepsi 42 plaka. Hepsi yani araba adam atacak.
Konya'da o kadar zengin var mı?
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Türkiye'nin en zengin halkı Konya halkıdır ya.
Hayır.
Siz bunu bilmiyor musunuz? Vallahi bak.
İlk defa duydum.
Toprak zengini ya. Bu birincisi. İkincisi de şunu söyleyeyim. Yani
Bundan 15-20 sene önce 4 tane dönerci vardı Konya'da. Birkaç tane de et yemek lokantası vardı doğru düzgün. Şimdi her taraf özel restoranlar, özel plazalar, özel evler, özel villalar, özel bakımlar. Neyle oluyor bu? Herkesin kulağında kulakçık, telefon dinliyor. Daha önce teknolojiye bu kadar kimse para veriyor muydu? Vermiyordu. Şimdi her evde ayda 1000 lira teknolojiye para gidiyor. Teknolojideki parayı geri alsınlar. Benzinle mazotu geri alsınlar. Parayı koyacak yer bulamazlar. Geç canım sen bunları.
ama yine de inşallah ülkemiz iyi olacaktır. Karamsar olmayalım. Yine de büyük bir devlet büyüklerimiz var. Yine de umudumuz var. Bu millet her sıkıntıyı atlattı. Bundan sonraki süreçte eğer ekonomi ise bunu da atlatırız.
Kaos yaratıp ortalığı velveleye vermek istiyorlar.
Devletimize güvenelim.
Bu ülke kaosa boyun eğmez, kimseye de boyun eğmez. Türk
Abi genel olarak yoksulluk var diyorlar ya, o yüzden sordum.
O lüksten biraz geriye adım atıldı da herhalde öyle zannediyorum.
yok, yoksul nereden?
Lüks yaşıyorlardı.
Yok.
Belki bir sene, iki sene o da bu şeyden hastalıklardan dolayı bazı çalışma durumlarında ekseme oldu.
Bak. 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 Yok, yok.
O bakımında insanlar istediğini o elinde bulamıyorlar.
Bak bundan 20 sene önce, bundan 20 sene önce vallahi ben pençeli ayakkabıyla dolaştım. Yamalı pantolonla da dolaştım. Senede bir tane pantolon değil, bir pantolonu 2-3 sene giyiyordum.
Zenginlik geldi ülkeye.
Zenginlik.
Ya görmüyor musun? Hiç evinde oturan yok. Bunlar parası olmasa dışarıda nasıl gezecekler? Ben fakirim diyen adamın 300 milyonluk otomobili var. 500 milyarlık evde oturuyor.
Emin miyiz abi?
Eminiz tabii, nerede oturuyor? Çadırda mı oturuyorlar?
Ya kimse çadırda oturmuyor. Allah'a şükür evimiz var da.
Tamam, tamam, gerçeği bu yani.
Yo 300 milyar araba var değil mi?
300 milyon otomobil, gel buyur asfalta çıkalım, otomobil konvoyundan yürüyebilir misin?
Yürüyemez.
Yürüyemezsin. Bunlar, bu bizim çarşıda dolaşan otomobiller İtalyalı mı, Fransız mı, Alman mı? Hepsi Türk.
Yo yapımı onlardan da bizde.
Hayır ama kullananlar Türk.
Ha işte onu diyorum.
He, kullananlar Türk. 20 sene önce bu otomobil konvoyu var mıydı bizim asfaltta? Yoktu. İnsan konvoyu var mıydı? Yoktu. Köyler boşaldı, herkes şehre geldi. Millet lüks yaşamanın peşinde. He, yani köyler boşaldı hemşerim. Herkesin kapısında 10 tane, 5 tane, 8 tane durumuna göre büyükbaş hayvanı vardı. 40-50 tane koyunu vardı. Adam köycülüğü bitirdi, şehre geldi. İnsanlar kendi ellerinden kendileri yaptılar. Ben de köylüyüm, ben kasabasında oturuyorum. Misal yani memlekette fakir kalmadı. Memlekette fakir yok. Fakir yok. Herkesin gelir seviyesi aşırı yükseldi. Bak hiç evinde oturan yok.
Yoksulluk var diyorlar.
Ha, yoksulluk ne var? Yoksulluk kim? O siyasi bir şey söylem, yoksulluk.
Vallahi bilmiyorum, durum kötü falan diyorlar.
Yalan söylüyorlar. Yani gidişatı durdurmak istiyorlar. Anlıyor musun? Bunlar Osmanlı İmparatorluğu'nu yıkıp Cumhuriyeti kuranlar yok mu? Osmanlı İmparatorluğu'nu yıkıp Cumhuriyeti kuranlar Tayyip Erdoğan gitsin ülke ne olursa olsun diyorlar.
Demek ki kurmadı.
Yo, çok güzel yaptı. Demokrasi geldi bak, herkes konuşuyor, fikrini söyleyebiliyor. Doğru mu?
Tamam doğru işte.
Doğru, ne güzel bir şey. Eskiden böyle bir şey.
Ama kötü dedin ya, o yüzden dedim.
Hayır. Diyorum ki herkes şehirleşti demek istiyorum. Anla, şehirleşmedi mi? Köycülüğü kimse kabul etmiyor mesela. İnsanlarda bir kibir var. Köylü olmaktan rahatsız oluyor. Ben köylüyüm demekten rahatsız oluyor. Aslını inkar ediyor. Geldiği yeri unuttu insanlar. Fakirliğin sebebi o. Ben fakirim demenin sebebi o ya. Ondan sonra şimdi aynı senaryo yenikten gündemde geliyor diyorum yani. Doğru mu? Gidişatta memnun olmayanlar Tayyip Erdoğan geçsin ülke ne olursa olsun diyorlar. Mesela insanların günlük geliri 5 milyon lira da olsa şimdi şu anda bunların hepsi ben acım diyecek. Günlük her gün adamın eline 5 milyon lira ver. İnan ikinci gün var ben acım demezse ben namussuzum.
Öyle yani, ciddi ciddi öyle der yani.
He.
Açım der yani ha.
He, günlük 5 milyon lira her gün ziline basacağım, vereceğim eline. Akşam oldu mu varacağım ben acım diyerek bağırmazsa ben şerefsizim. Ben 87'den beri şehirler arası tır şoförlüğü yapıyorum. Misal yani gitmediğim vilayet kalmadı. Ben bu memlekette aç adam görmedim. Ya ben şoförlüğüyle geçinen bir insanım. Ben acım demiyorum.
Abi açlık ne demek?
Açlık ne demek? Şimdi aç olan adamlar biliyor musun? Ne için aç? Mesela çalışan çalışırsa aç adam yok. Bak ben 57 yaşındayım. Ayda 20 bin kilometre yol yapıyorum.
Allah'ın daha.
Özelde bir normal bir insanda çalışıyorum. Şoför. Cumartesi eve gelirim, pazar günü yola giderim. 30 günün 27 gününü benim asfaltın üzerinde geçer.
Emekli miyiz?
Değil. Sigorta başlangıcım 2009. Ya geç. Hani bu ac adam asfalta çıkabilir mi? Adam 5 sefer dolmuşla çarşıya geliyor, evine gidiyor. Bir dolmuş 3 lira 3 lira git gel 6 lira. Sabah geliyor 11'de eve <laughs> vuruyor giriyor, bir daha dolmuşa binip eve geliyor. Sebep ne? Eve sığmıyor. Bilmem, şuurunu kaybetmiş demek ki. Para var demek ki abi %2, %5. O adam zaten evinde oturuyor. Çıkıp da ben yoksulum diyerek bağırmıyor.